Herkese merhaba, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün şimdi annemle beraber bir konağa gidiyoruz. Hem ben böyle birazcık kışlık alışveriş yapmak istiyorum. Biraz bot, kaban ve, e, vesaire bir şeyler bakacağım. Hem de spor ayakkabısı falan da bakmak istiyorum. E, böyle Kemeraltı'nda da çiçekçiler var. Benim gelin çiçeğimi falan da yaptırdım. Oradan ev için böyle pampas falan almak istiyorum koridora. O şekilde birazcık dolaşacağız annemle birlikte. E, o yüzden sizi de yanımda götürmek istiyorum. Bugün benimle berabersiniz. Bu arada saçlarımın e, şu şekilde yeni hallerini de göstereyim size. E, en son geçen videomda ilk boyandığı halleri görmüştünüz. Şimdi birazcık daha e, rengi oturmaya başladı yıkadıkça. O yüzden şu görüntüsü birazcık daha bana doğal gelmeye başladı. Birazdan çıkacağız. Size annemin elbisesini göstereyim. Dön şöyle bir. Rengi çok tatlı. Şöyle püskülleri var. <laughs> Şöyle tişörtleri kaptık. Annem bakınıyor. Şuradan da tişört aldık bir tane. Şöyle bot falan baktım Pierre Cardin'in. Fiyatlar böyle. Şu ayakkabı güzel. Evet. Bu tişörtü çok beğendim <laughs> şimdi Altay'a. Renkleri turuncusu da güzel. Sarısı güzel değil de. Şu kabanı beğendim. Montu diyeyim daha doğrusu. Şöyle bayağı bir içi şiş gibi. Ama fiyatlar çok fena. Şunun da burası yünlü ama çok ince. Şunun da rengi güzel. Şimdi bir tane mont denedim. Şöyle şuraları kürklü. Şimdi alışverişimizi tamamladık. Birazdan eve geçeceğiz. Bir şeyler falan yeriz. Böyle Kemeraltı'nda da dolaştık. Ama çiçekçi kapalıymış. O yüzden pampas falan alamadım. O şekilde dolaştık. Geri dönüyoruz. Aldıklarımı da artık size evde gösteririm. Çünkü bir yerden sonra satıcı yanımıza <laughs> geldiği için çekememeye başladım. Geldik ve gerçekten saçım başım tamamen dağıldı. Yemek yapıyoruz şimdi. Şöyle patates kızartıyoruz. Biraz da makarnamız var. Yoğurtlu ve domatesli sosla beraber yiyeceğiz bunları. Evet, şimdilik soframız hazır. Böyle yoğurdumuz, domates sos. <laughs> Aynen, tatlımız da var. Yiyeceğiz şimdi hemen. Kızartma sonrası ocağı silme seansı. Şöyle yağ çözüm bitmişti, o yüzden <laughs> cifliyorum şu an.
Bir de şimdi şunu kullanıp lavaboları falan şu, e, muslukları sildim. Bakın ayna gibi, yani o kadar güzel ki çok seviyorum <laughs> şunu. O yüzden siz de bence, e, de-, deneyebilirsiniz. Mutfak tertemiz oldu. Şöyle göstereyim. Cifi temizlemek biraz zor oldu ama burada da yıkadığım bulaşıklar var. Şimdi kahve faslına geçtik ve yargı başladı. Hemencik onu izleyeceğiz. Herkese tekrardan merhaba. Sanırım size en son akşam dizi izlerken bırakmıştım. Şimdi işten kendi evime geldim. Öncelikle, e, evde hem dün annem yoğurt unutmuştu. Onu yememiz gerekiyor bu akşam. Yenisini almayalım. Hani buradaki de bozulmasın dedik. Onu almaya geldim. Hem onu alacağım hem de gelmişken makineye bir çamaşırlarımı atayım dedim. E, zaten ben eve geri dönene kadar onlar da yıkanmış olur. Direkt asarım diye düşündüm. Şimdi çamaşırları bir makineye atacağız. Hem de nevresimlerimi değiştireceğim. Sonrasında da annemlere geçeceğiz. Bir de geldiğimde havuçlu tarçınlı böyle cevizli falan bir kek yapmak istiyorum. Hem yarın işe götürürüm hem de bayağıdır yapmıyordum. Böyle sonbahar falan da geldi gibi. Ee, birkaç gün sonra artık sıcaklıkların düşeceği, e, gösteriyor İzmir'de de. O yüzden bakalım, hazır Alpay yokken de böyle bir kek yapmak istedim. Çünkü o tarçın sevmediği için o varken daha çok böyle meyveli ya da onun sevdiği tarzda bir şeyler yaparım. Şimdi nevresimleri değiştirmeye gidebiliriz.
Nevresimi serdim. Şöyle pike takımlı olan e, nevresimimi serdim. Ama şu Karaca Home'un bir e, pike takımı görsel olarak çok güzel olsa da çok fazla yün tüycük bırakıyor. O yüzden hiç sevmiyorum. E, bu şekilde oldu. Deterjan olarak renklilerde bunu kullanıyorum. Yumuşatıcı olarak da şuna geçtim. Şimdi program seçeceğim. Bu olabilir. Hmm, bu olabilir. Bu şekilde yıkansın bakalım. Hazır annemlerdeyken aldıklarımı göstereyim. Şöyle bir tane zebra desenli kazak aldım. Şurada Alpaya tişörtler aldım. üç al iki öde kampanyası vardı. Böyle e, limon markasına ait. Bir tanesi düz yeşil renkli. Bir tanesi de şöyle bir tişört. Tatilde falan havuza denize inerken sık sık giyebilir diye. Çünkü geçen seneki tişörtlerini beyazları yanlış yıkadığım için e, renkleri bayağı karışmıştı. O şekilde mahvettim. Bir tanesi böyle. Bir tanesi de yine düz beyaz. Şöyle Miami falan yazıyor üstünde. Kendime bir de Trendyol'dan bir şeyler almıştım. Aslında deneyerek göstermek isterdim de şu an hiç deneyecek halim yok yani. Trendyol'dan şu elbiseyi aldım kendime. Şöyle içinden kendi süngeri var. Beli falan açık zaten. Şu yanları da açık. Belki bunu görmüşsünüzdür. seksen beş liraya gelmişti. Bunu aşağı linkini koyarım. Tam tatilde giymelik. Bir de yine Trendyol'dan şöyle bir elbise aldım. Simli kumaşı var. Şuraları böyle pencereli gibi ama hiç açılmıyor. Yani bende açılmadı en azından. Şöyle kalem etekli bir elbise. Bu da çok kurtarıcı. Şöyle biraz da çorap falan aldım. Yine bunlarda da yarı fiyatına indirim vardı. Herkese selamlar. Ben şimdi eve geldim ve havuçlu keki yapmaya başlıyorum. Ee, sütüm bozuldu mu emin olamamıştım ama bozulmamış. O yüzden yapabilirim. Şöyle birkaç malzemeyi dışarıya çıkardım. Bir su bardağı süt kullanacağım. Bir su bardağı şeker, yarım su bardağı sıvı yağ. Burada da üç tane küçük havucum var. iki buçuk su bardağı un kullanacağım. Ee, tarçın, kabartma tozu, vanilin, un vesaire o şekilde e, yavaş yavaş yapalım. Öncelikle yumurtalarımı bir tek tek kıracağım.
Sütü ve sıvı yağ ilave ettim şimdi. Şimdi tarçın atacağım. Şimdi havucunu ve cevizini atacağım. Malzemelerimizin hepsi burada böyle. Ve artık kekim fırına gidebilir. Şimdi yüz seksen derece fırında pişireceğim. Benim fırınım, e, Silverline marka. O yüzden şöyle bir ayarda pişiriyorum. Bakalım inşallah güzel olur.
Herkese tekrardan selamlar. Şimdi ertesi akşama geçiş yaptık. Dün kekten sonra sizi kapatmıştım artık. Dinlendim ve uyudum. Şimdi yarın işe, götür işe götürmek için kendime kabak yemeği yapıyorum. Azıcık şöyle kabaklarımı doğrayacağım. Birazdan küçük küçük. Burada da iç harcını hazırlıyorum. Biraz domates, ufak bir soğan, zeytinyağı, tuz bu şekilde. Ertesi günden herkese tekrardan merhaba. Şimdi ben eve geldim. İşten çıkıp bir Dyson'ı temizlemek istiyorum. Geçen gün de evi silip süpürmüştüm. O yüzden birkaç gün kullanmama gerek yok. Temizlediğinizde de o filtreyi falan yıkadıktan sonra yirmi dört saat boyunca hiç ellememeniz gerekiyor. Kullanmayacaksınız makineyi iyice kuruması için. Şimdi sizinle beraber temizleyelim istiyorum. Ben de ilk defa te-, ilk defa temizleyeceğim. İki aydır kullanıyorum. Ne kadar kirlenmiş bir bakalım. Öncelikle kılavuzdan biraz bakacağım nasıl yapacağıma. Sizlere de o şekilde aktarırım. Şimdi ben bütün aparatları getirdim banyoya. Öncelikle bataryasını çıkarttım. Şuradaki düğmeye bastığınızda aşağı doğru ittirip çıkartabiliyorsunuz. Onu çıkartmış bulundum. Size gösteremedim. Şimdi şu kısmını çıkartacağım. Bunun bir de altında şöyle kırmızı bir tuş var. Ona basacağız. Şimdi şu kısmını da çıkardım. Bunları ıslak bezle sileceğim. Şimdi filtresini de çıkartıyorum. Şöyle çevirerek. Şöyle göstereyim. Hiç kirlenmemiş. Benimki neden böyle olmuş? Bayağı hiçbir kiri yok gerçekten. Filtreyi bir yıkayayım. Şöyle saçlar falan gel. Hafif nemli bir bezle de diğer aparatlarını sileceğim. Şöyle bir e, çubuk gibi bir şey aldım. Onunla iyice sokmak istiyorum girmeyen yerlere. Şimdi şu toz toplama kısmını sildim. Epey de çizilmiş etrafı benimkinin, neden böyle olmuş anlamadım. Ama şu dip kısmındakiler yani bastırdıkça içe gömülüyor. Böyle bir sıkıntı var. Ben mi yapamadım anlamadım. Şuraları da e, şu aparatı sokaraktan böyle beze sarıp o şekilde temizlemeye çalıştım. Ama tabii ki aralarda biraz kaldı. Geldik şu başlığı temizlemeye. Şuradan bir lirayla açıldığı söyleniyordu. Bakalım.
Gerçekten kolayca açıldı. Asıl şu iç kısmında şuralara çok fazla toz birikmiş. Şöyle. Şu başlığın nasıl açıldığını tam sökemedim. O da sanırım şöyle. Bu da böyle çıkıyor. Bunu yıkayabiliyorsunuz. Çok kirli değil ama ben yine de yıkayacağım. Şu içindeki şu şey de çıkıyor mu acaba? Çünkü şu kenarlarda bayağı bir saç birikmiş. Şu başlığı kırmış olabilirim. Geriye de takıldı ama bilmiyorum şimdi. Ben bunu da sadece sileyim en güzeli. Bir de şu aparat var. Bunu çok sık kullanıyorum. Sanırım şuradan şöyle açınca tamam çıktı. Bunu da sadece silmemiz gerekiyor. Şöyle bezle.
Evet, çok şükür Dyson'ı temizledim. Aslında iki aydır kullanmama rağmen gördüğünüz zaten çok fazla kirli değildi. Anlamadım neden o kadar kirlenmediğini. Sadece bu aparatlar falan, başlıklar kirliydi. Filtrem falan hiç kirli değildi açıkçası. Her ay temizlemeniz tavsiye ediliyor zaten Dyson'ın sitesinde de. V on iki modeli için çok fazla e, ben temizlik videosu göremedim. Genellikle V on veya V on beş için vardı. Hatta V on beş için bile çok fazla yoktu. V ondakini falan izledim sanırım. E, birkaç video izlemiştim. Şöyle de bir tane kitapçık verdiler bana. E, hiçbir şey yok içinde gerçekten. Sadece dikkat etmeniz gereken durumlar işte, e, şurada şarj edin, burada şarj edin gibi gibi şeyler yazıyor. O yüzden bu kılavuz da çok fazla yardımcı olmadı bana. Size de biraz e, çekmeye çalıştım açıkçası, böyle tecrübelerimi falan görmenizi istedim. Eğer bu modeli kullanıyorsanız bu şekilde siz de temizleyebilirsiniz diye. Biraz uzun sürdü çünkü böyle tedirgin bir <laughs> temizlik yapmış oldum. Bir yerine bir şey olsun istemiyorum diye. E, bu şekilde bu videomun artık kapanışını yapmak istiyorum. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.